Al işte. Soğumuş. Ya böyle hiç tadı tuzu yok ki ya.
Başka bir yerden söyleyelim.
Ya yerinde yemek gibi olmuyor ki ya. Öf. Ya keşke seninle dışarıda takılsaydık. Ne bileyim böyle el ele tutuşsaydık. Sahilde falan yürüseydik. Geceleri aksaydık ha?
Deli. Ya sadece bir pizza için hapse girmeyi göze mi alacaksın yani?
Ya ne alakası var kızım ya? Sevgilimle özgürce takılmak için. Takacağım seni koluma mis gibi. Evet lan. Çok iyi fikir ha. Vallahi hadi kalk dışarı çıkıyoruz kalk.
<laughs> Ya dur saçmalama. Allah Allah.
Ya niye sen de istemez misin ya? Sıkıldım ben. Kaç gündür buradayız. Hava alırız işte ne güzel.
Ay ne bileyim isterim de yani. E nasıl olacak o iş peki? Ya yakalanırsan? Mantıklı düşünmemiz gerekiyor.
Ya ben tipimi değiştiririm, saçımı boyarım, peruk takarım, yaparım bir şeyler hadi.
Evet. Sarı. Sana çok yakışır biliyor musun sarı?
Ay aklıma okudun gerçekten şu an.
Ya Teksoy. Evet. Ya harika bir fikir bence bu. Hadi hemen yapalım. Ay ya düşünsene böyle her an yakalanma hissi falan. Kesinlikle yapıyoruz. Hadi kalk.
Ya sen ağır manyaksın biliyorsun değil mi?
En az senin kadar.
Ne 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 ne.
Hadi.
Hadi kuzen ya. Ağaç olduk bir girdin çıkamadın ha. Kime geldin acaba sen ha? Muhabbet tatlı demek ki. Oha! Oha! Teksoy lan bu. Vay arkadaş adamı mine saklıyormuş demek ki. Vay anasını sayın seyirciler. Vay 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 vay. Ulan oğlum Fuat. Doğru yoldasın ha. Demek ki bazıları doğuştan suçlu doğuyor. Senin kuzende de dev bir potansiyel varmış. <laughs> Vay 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 Mine'ye bak sen ya.
Daha vakit vardı, bir uğrayalım dedik. Buradan da işte beraber geçeriz diye düşündüm.
Şaka yapıyorsun herhalde. Düğüne gidecek gibi bir halim mi var benim?
Gerçekten gelmeyecek misin teyze?
Asıl siz gerçekten gidecek misiniz? Ne işiniz var orada?
E, insanlığımızdan abla. Kimi kimsesi yok yani kızın.
Külahıma anlat sen onu.
Gıybet toplamaya gidiyorsunuz değil mi? E kız e, yetenekli de, e, ünlü de oldu. Nemalanırsınız belki ha?
Aşk olsun abla ya. Yürü Fuat, hadi gidiyoruz.
Ben de sizinle geleyim mi?
Aman git git. Sen eksik kalma. Şükriye ile Perihan'a da haber verseydin ha?
Ben çıkıyorum.
Sen nereye?
Ya sana ne?
Tabii canım, bana ne? Sen git gönlünce eğlen kuzen. Belki sürprizlerle dolu bir gece olur senin için.
Allah Allah. Mineciğim, nereye gidiyorsun?
Uf anne hadi bay bay.
Mineciğim nereye gidiyorsun? Mine!
Birazdan oradayım.
Ya tamam kızım, hazırım ben de ineceğim şimdi işte.
İyi. Ama bak bekletilmekten hiç hoşlanmam, haberin olsun söyleyeyim.
Vallahi ben de bekletmekten hiç hoşlanmam. Ya zaten mekan evin dibi. Malum çok açılmayalım dedin ya sen. O yüzden açılmıyoruz işte. Hadi hadi kapat. Kapat, benim şimdi işim var, çıkıyorum ben. Sevgilimle buluşacağım. Hadi.
Kimlik görebilir miyim?
Ne kimliği lan?
Al şunu, al. Al, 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 al.
Taktı lan, taktı taktı. Tamam lan. Tamam lan tamam.
Ulan sarı, paket oldun ha.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.